Tatlıses İstanbul'da sahne aldı. İbo'yu dinlemeye gelenler arasında Cansever de vardı.
Efendim bugün de İbrahim Tatlıses'i aslında iade ziyaret gibi bir şey oldu. Yakın dostunuz sürprizle yaptınız.
Sürpriz oldu. Şimdi sürpriz. İbrahim abinin haberi yok. Sürpriz olacak inşallah ona da. Çok seviyorum biliyorsunuz. O da beni çok seviyor. O yüzden geldik dinlemeye inşallah. İnşallah rahat oturacağım, ağlamayacağım. <laughs>
Sahneye geçiyoruz. İbrahim Tatlıses şarkılarını sevenleriyle hep bir ağızdan böyle seslendirdi.
Geleceksen bir gün düşüp ardıma, buna değil yüreğine sor beni.
İbrahim Tatlıses kendini dinlemeye gelen Cansever'i sahneye davet etti. Cansever şarkı söylerken İbo duygusal anlar yaşadı.
İmparator tektir. Gerisi yedektir.
Konser hareketli şarkılarla devam etti.
Olursa olsun. Esmerler kovar.